Niye Eylül'ün adına veriyor? Niye yapıyor bunu? Niye kardeşimi düşünüyor? Niye?
Aslında ben de şaşırdım. Yalan söylemeyeceğim. Ama belli ki Mercan'da kardeşinin yeri farklı.
Anlamadığım bir şekilde öfkenin, nefretin esiri olmuşsun. Ama şunu iyi bil ki her yaktığında küllerimden yeniden doğacağım.
Ateş'in yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.
O kız kötü etkiledi Ateş'i. Zehir gibi de kafası var şeytanın.
Şeytanı zapta gerek o zaman.
Ateşe dar bir bakış açısının olduğunu söylüyorum. Ayrıca tek bir hedefe yürümek riskli. Yatırımları çeşitlendirmek lazım.
Nezir'in parasıyla kardeşim için bir şey yapılmasına izin vermem. Yıldırımlara finansal destek vermesine engel olmalıyız. Hala hayata geçirmek istiyorsan hastane projesini yapabilirsin. Ayrıca bu projedeki bütün maddi ve yasal haklarından feragat edeceksin.
İnanmıyorum sana. Projemi gasp edeceksin yani, öyle mi?
Paranın senin için önemli olmadığını söylüyordun.